Boynuincelispor ya da yeni adıyla Erdemli Yörükspor Çukurova Birlik karşılaşıyor. Kırmızı formayla Çukurova Birlik, mavi formayla, mavi siyah formayla da Erdemli Yörükspor sahada. Erdemli Yörükspor bir serbest atış kullanıyor. Duran top şansı. Takım kaptanı topun başında, içeri bir orta geldi. Kafa vuruşu direkt. Out. Ortaya doğru gönderdi. Defans karşıladı topu. 6 numaralı oyuncu Yusuf Bilal. Sağ taraftan atak gelişiyor. Hasan yakın ama 8 numaralı oyuncu Hasan'dan önce davranıp golü attı. Golü atan oyuncu Zülfü Saf. Kale atışı kullanıldı Cihan'a doğru. Ahmet karşıladı bu topu. Şimdi Aras'ın şut kaleye gitti Hasan. İki hamle kaldı. Tayfun Aslan döndü. Şimdi Yusuf Pertav araya girdi. Emre Sahin hata yaptı. Genç oyuncu 7 numaralı oyuncu gidiyor. Açtı biraz topu ayağından. Plaseyi bıraktı. Az farklı out oldu. Müdahale Yusuf'tan Alper. Alper'in pası Orçun. Genç oyuncu hareketlendi. Orçun. Şimdi Ata'ya atmak istedi. Ata gitti. Vuruştu topla. Orçun'un vuruşu az farklı out oldu. Orçun iyi bir vuruş çıkarttı ama. Oyuncu kullandı. Zülfü aşırttı topta. Çukurova Birlik oyuncularına gitti. Son anda müdahale 20 numaralı oyuncudan Orçun gitti şimdi. Yerde kaldı. Devam diyor hakem, bir şey yok diyor. Tayfun. Süper Tav. Genç oyuncu başarılı hamleleriyle dikkat çekiyor maçta. İleri doğru gönderilen top tehlikeli. Erdal Ahmet gitti. Plaseyi bıraktı, gol oldu. Tayfun'u aşan topu Erdal Ahmet iyi takip etti ve takımının ikinci golünü attı. Alanında 20 numaralı oyuncu aldı topu. Şutu Aslan mükemmel çıkarttı bu pozisyonda. Süper bir şut çıkarttı 20 numara ve oyuncu. Evet.
Mert'ten uzun top Orçun'a doğru ama 20 numaralı oyuncu yine bırakmadı. Yusuf Berkler'den yine başarılı bir hamle. Cihan. Pası çok güzel Cihan'ın ata oraya atak yaptı. Kesti. Çok iyi bir dokunuş geldi orada Ayhan'dan sanıyorum. Şükrü mükemmel çıkarttı bu pozisyonu gerçekten. Organizasyon olarak mükemmel bir ataktı. Ancak bir top İbrahim Halil buluştu topla. Dışarı doğru kesti. Bir vuruş yine defanstan döndü. Yusuf Bilal. Köşe atışını gösteriyor hakem.
Tek top oyna.
İbrahim Halil kendi gitti. Karşı karşıya bir pozisyondan döndü. 10 numara Erdal Ahmet offside. Halil şimdi Erdal Ahmet. Sola doğru bir top. Tehlikeli pozisyon. İçeriye orta. Kendi kalesine attı orada. 27 numaralı oyuncu. Emre Sahin sanıyorum, evet. Bir gol oldu. Yine kendi kalesine bir gol daha, 4-0 oldu. Araya bir top. Serdar Ahmet. Şut Hasan döndü top. Enes kapattı orayı. Ahmet karşı karşıya biraz açtı topu ayağından Hasan orada.